Muhterem arkadaşlarım, Pençe Kılıç Harekatı teröristlerin kafalarına demir yumruk gibi inmiştir. Terör örgütünün barınakları, sığınakları, mağaraları, tünelleri, depoları, inleri tahrip ve imha edilmiştir. Irak ve Suriye'nin kuzeyindeki Kandil, Asos, Hakurk ile Ayn el Arap, Tel Rıfat, Cizire ve Derik bölgelerinde tespit edilen 89 hedefe havadan kılıç darbeleriyle müdahale edilmiş, 140 kilometrelik bir derinlik istikametinde arka arkaya sortiler yapılmıştır. İşin özünde bizim terörle mücadelemiz küresel güçlerle mücadeledir. PKK-YPG'yi eğitip donatan, para ve silah yardımıyla destekleyen, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere fail ülkeler Türkiye'nin karşısındadır. Pençe Kılıç Harekatı'ndan bir gün önce ABD'nin Özel Kuvvetler Komutanı'nın teröristlerin sözde mezuniyet törenine katılıp nasıl olduğu belli olan sözde başarılarından dolayı gurur duyduklarını açıklaması yalnızca skandal değil, müttefiklik hukukuna saplanmış yeni bir hançerdir. Klasikleşmiş bir ifadeyle söylersek, Türkiye'nin iç politikası Amerika Birleşik Devletleri'nin dış politikasıdır. Devşirilmiş zillet ittifakı da bu dış politikanın tutsak alınmış uydusudur. PKK, YPG terör örgütünü kara gücü olarak göre isimlendiren, petrol kuyularında nöbete diken, bütçesinden yüksek meblağlarla kaynak ayıran Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye açık cephe almıştır. Biz bu cepheyi görüyoruz. Reste rest diyecek mertliği ve yürekliliği sonuna kadar gösteriyoruz. Pençe Kılıç Harekatı ile ilgili ADB ile bilgi verip verilmediğinin iznini süren bir ipli, milletvekilinin sivri ve sinirleri geren mütemadi beyanatları bir bakıma Amerika Birleşik Devletleri'ne yakılan yeşil ışığın sallanan ve selamlayan kirli elin teyididir. Kalemimizi içten çökertmek isteyen Amerika'nın gayrimeşru paryalarına Türk milletinin asaletiyle cevap vereceğimizden, 2023'te bunların hakkından demokrasinin imkanlarıyla geleceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmamalıdır.
Cumhur İttifakı Çanakkale müdafasıdır. Türkiye'yi geçmeye çalışanlara müsaade etmeyecektir. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimizi duayla ve gönülden destekliyoruz. Dökülen her kanın hesabının sorulacağına inanıyoruz. Hesap vakti teröristlerin toprağa düşme vaktidir. Hiçbir hain kaçamayacak, kurtulamayacak, son pişmanlık da fayda etmeyecektir. Terör örgütünün saldırılarını görmeyip Türkiye'yi suçlayanların bahtı bağlanmış, basiretleri kapanmış, aidiyet damarları kurumuştur. Dün Gaziantep'in Karkamış ilçesine PKK-YPG'li teröristlerin Suriye'den düzenlediği roketli saldırıda maalesef 2 evladımız şehit olmuş, 19 evladımız da yaralanmıştır. Önceki günde Kilis Öncüpınar sınır kapısı bölgesine roketli saldırıda bir askerimiz ile 7 polisimiz yaralanmıştır. İstiklal Caddesi'nde yapılan kanlı saldırının hesabı nasıl sorulmuşsa, Karkamış ve Öncüpınar sınır kapısı bölgesine yapılan saldırıların hesabı da misliyle sorulacaktır. Terör saldırılarında hayatlarını kaybetmiş kardeşlerime Cenab-ı Allah'tan rahmetler niyaz ediyor, başımız sağ olsun diyorum. Tedavi altında bulunan kardeşlerimize de şifalar diliyorum. Tek bir terörist bırakmayacağız. Havadan başlayan operasyonların kara gücümüzle desteklenip tamamlanmasını da umut ediyor, bunu temenni ediyorum. 2023 yılında bu melanetin, bu musibetin kökünü bütünüyle kurutacağız. Milletimiz müsterih olsun, Türkiye Cumhuriyeti çok güçlüdür. Tarih boyunca nice badireleri yendik, nice tuzakları bozduk. Kürt kökenli kardeşlerim de oynanan şer oyunların farkındadır. Ne PKK'nın, ne YPG'nin, ne de HDP'nin Kürt kökenli kardeşlerimle hiçbir bağ ve bağlantısı yoktur. Olmamıştır. Kesinlikle de olmayacaktır. Milli birlik ve dayanışma ruhuyla, mazisi 1000 yıla dayanan kardeşlik şuuruyla her zorluğun, her zulmetin, her zalimliğin üstesinden geleceğimizi de dostlarımız da, düşmanlarımız da akıllarından bir an olsun çıkarmamalıdır. Değerli arkadaşlarım, Sayın Cumhurbaşkanımızın Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile Katar'da kurduğu temas doğru bir temastır. Bize göre arkası getirilmelidir. Bununla da kalınmamalı, Suriye Arap Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Beşşar Esad ile de görüşme vasatı açılmalı, terör örgütlerine karşı ortak bir irade oluşturulmalıdır. Türkiye'nin Mısır, Suriye ve Irak'la tarihten gelen çok güçlü bağları vardır ve bilinmektedir.
Biz doğrudan ikili görüşmeleri başlatmazsak bozguncular aramıza iyice açacaklardır. Ülkemizin komşularıyla yapıcı, müsbet, geliştirici ve samimi diyaloglar kurması aynı zamanda 2023'ün hedefleriyle müzayirdir. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun İstanbul borsasına yönelik suç oluşturan açıklamalarını kabul etmemiz, olağan görmemiz düşünülemeyecektir. Yatırımcıları korkutan, İstanbul borsasının cazibesine ve saygınlığına gölge düşürmeye tevessül eden Kılıçdaroğlu sorumsuzdur, şuursuzdur. İstanbul borsasının yükselişi devam edecek, önü de ardına kadar açık olacaktır. Borsaya bizim güvenimiz tamdır. İstanbul borsası yerli ve yabancı yatırımcılar için en güvenli limandır. Bu arada zincir marketlerde gün aşırı yapılan zamların toplumsal ve ekonomik huzurumuza tahammülsüzlük olduğu kanaatindeyiz. Ticaret Bakanlığımızın fırsatçıların üzerine kararlılıkla gideceğinden, keyfi ve hatta sinsi bir plan dahilinde fiyat etiketlerini şişirenlerden adli ve idari manada hesap soracağından kuşku duymuyoruz. Vatandaşlarımızın kesesine dokunan kim olursa olsun karşısındayız. Sürekli zam yapan zincir marketlerin FETÖ'yle irtibat ve ilişkisinin titizlikle araştırılması gerektiğine de inanıyoruz. Milletimizin sırtına zam kamburu yerleştirmek isteyen her yerde bizi karşılarında bulacaktır. Bu açgözlülere müsamaha gösterilmemelidir. Ekmeğimizden çalan, sofralarımızın tadını kaçıran, mutfaklarımıza karabasan gibi çöken kim varsa iki yakasından tutmak devletin asli vazifesidir. Bu vazife de bir hakkın yerine getirilecektir. Bizim siyaset ve düşünce temelimizce Bilge Kağan'ın öğüdü vardır, Dedem Korkut'un bilgeliği. Yunus Emre'nin sevgisi vardır, Hacı Bektaş'ın erdemi. Fatih'in vizyonu vardır, Mehmetçiğin cesareti, Atatürk'ün liderliği vardır, Türkeş Bey'in çağrısı. Cumhur İttifakı olarak zalimin karşısında mazlumun yanındayız. Biz acımasız küresel sömürünün arasından milli sanayimizi yükseltmek istiyoruz. Bali'de geçen hafta toplanan G20 zirvesinden hemen sonra açıklanan sonuç bildirgesinde ifade edilen savaş çağı riskine karşılık bölgemizde ve bütün dünyada barışın tesis edilmesini istiyoruz. Küresel yağma düzeninin oyununu bozup kendi kaynaklarımızı kullanmak istiyoruz. Yazılmış senaryoları reddedip kendi onurlu geleceğimizi belirlemek istiyoruz. Vatanımızı huzurla yaşayan bir istikrar merkezi yapmak istiyoruz.
Kardeşliğimize sahip çıkmak istiyoruz. Bağımsızlığımızı korumak istiyoruz. Türkiye'mizi lider ülke yapmak istiyoruz. Bunun için nefes alır gibi çalışıyoruz. İnanç ve irfanla çabalıyoruz. Buna da sonuna kadar devam ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyor. Başarılarla, güzelliklerle dolu bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Sağ olun.